Nebi Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nebi. Bugün arkadaşlar üç tane tesbih sallama e, şeyini göstereceğim size, tekniklerini. Birincisi arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Böyle yani e, ilk önce şöyle yapıyorsunuz. Sonra parmağınızı çekiyorsunuz. Bir daha göstereyim. Şöyle çevirip sonra parmak, sonra da böyle. İki, daha sonra da kendi sallamanızı yapıyorsunuz. Ondan sonraki. Sonra arkadaşlar ikinci sallamamız ise daha tesbih sallamaya yeni başlayanlar için. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar, bakın. Tesbihin burasından gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ateş kehribarı ile e, sallıyorum tesbihi. Ateş kehribarı bu tesbih. Başka tesbihlerim de var ama bu daha iyi sallanılıyor. Arkadaşlar ilk önce şöyle yapıyoruz. Zaten geliyor. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Bir daha göstereyim. Böyle. Şöyle. bir, iki, üç, dört. Daha yavaş göstereyim size arkadaşlar. Bir de yakınlaştırayım biraz kamerayı. Bir dakika. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Atıyoruz. Bir dakika. Böyle tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Atıyoruz ve şurayı sıkıyoruz. Bir daha gösteriyorum. Attık ve sık sıktık. Sonra şöyle atıyoruz tespihi ve kapatıyoruz. Sonra üstten tespihi atıp şöyle yapıp yine böyle atıyoruz. Hızlı göstereyim. Bu tesbih sallamaya yeni başlayanlar için arkadaşlar. Şimdiki tesbih sallamamız arkadaşlar. Üçüncü olan ise şöyle arkadaşlar. İlk önce hızlı göstereyim. Böyle yapıyoruz. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar balkondan çekiyorum videoyu. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika uzaklaştırayım ben. Şöyle sallıyoruz. Bu birinci hareket. Bir dakika. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bu, bu arkadaşlar. Size nasıl olduğunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle tutuyoruz bakın. Göstereyim. Dört parmak. Şöyle tutuyoruz. Tespihi atıp şöyle hızlıca hemen tutuyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Tuttuktan sonra arkadaşlar şu gördüğünüz parmağımızı şunu şununla tespihi ittirerek şu orta parmağımızla e, şu parmağı kıstırıyoruz arasına. Göstereyim hemen şöyle. Bir daha gösteriyorum. Şöyle yapıp hemen atıyoruz. Bir daha yapayım. Böyle de böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arada kendinize özgü şeyleri de koyabilirsiniz. Güzel olması için mesela. Birincisi arkadaşlar zor bir şeydi. Onu bir daha anlatayım size. Arkadaşlar bakın şöyle tutuyoruz tespihi. Şöyle sallıyoruz. Sallıyoruz. İlk önce böyle sallamaya alışmanız lazım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu parmağımızı bakın. Şu parmak var ya. Bir dakika. Bu parmağı arkadaşlar şöyle sallarken hemen böyle çekip e, tespihi burada tutuyoruz ve tesbih zaten sallanıyor kendisi. Göstereyim. Sallıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen parmağı çekip atıyoruz. Çok kolay bir şey. Sallıyoruz. Parmağı çekip atıyoruz. Biraz daha zorlaştıralım arkadaşlar. Bunda ben de takılabiliyorum. Yanlış yaparsam kusura bakmayın. Sallıyoruz arkadaşlar. Birinci parmağı attık. İkinci parmağı da attık. Ve şöyle. Bu çok zor bir şey arkadaşlar. Sallayın. Birinci parmak, ikinci parmak ve elinize alın. Bu arada arkadaşlar o sallama için e, bir bir tane daha sallama e, öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Onun orijinali öyle değil. Yani böyle sallıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra hemen elinize alıp bir sallamayla tekrar başa dönüyorsunuz. Bir daha gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Arada böyle arkadaşlar tespih birbirine takılabilir. Bunu açıyoruz. Açıldı gördüğünüz gibi. Açıldıktan sonra da te, sallayabilirsiniz tespihinizi. Umarım arkadaşlar size gösterebilmişimdir. Ee, eğer başka videolar istiyorsanız, yani bu tarz videolar, beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.